Hoş geldin Aksal abi.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim çok şükür, sen?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Şimdi Trabzonspor bir mağlubiyet daha aldı. Dün akşam hemen hızlıca başlıyorum. Şimdi sen en başından beri yaptığımız bu sezon, yani başladığımız yayınların en başından beri bu şekilde olmaz, olmamalı, bir şeyler yapılması gerekiyor. Yani hep söylediğin şeyler şu anda önümüze bir bir gelmeye başladı. Ne söylersin?
Keşke söylemeseydim. Ya şöyle başlayayım. Pandemi sanki sadece Trabzon'a vurdu. Orayı etkiledi.
Hı hı.
Trabzonspor pandemi sürecinden sonraki bu düşüşü hakikaten çok hızlı bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
O süreçte Trabzonspor'un bu hızlı düşüşünün nedeni herkes tarafından görülmüştür.
Evet.
Neydi? İskelet kadroyunun, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, iskelet kadroyu oluşturan temel oyuncuların olmaması Trabzonspor'un ne kadar etkilediğini görmüştük.
Hı hı. Evet.
İlginçtir. Bu oyuncularla yollar ayrıldı. Hal böyle olunca o transferler zamanında yapılmadı.
Hı hı.
Ve alınan oyuncular da giden oyuncuların yerini dolduramadı. Hal böyle olunca büyük bir rotasyona girmiş oldunuz. Düşünebiliyor musunuz? Dün sahada 3 tane geçen yılki takımdan oyuncu vardı.
Evet, evet, evet. Hepsi yeniydi.
Futbolda süreklilik esastır deriz hep.
Hı hı.
Futbolda yedek kulübesi size maç kazandırır deriz.
Hı hı.
Koskoca Trabzonspor, geçen yıl şampiyonluğu oynayan bir Trabzonspor'un bu duruma düştüğünü, nasıl düştüğünü hesaplayamamak veya görememek için futbol cahili olmak lazım. Dolayısıyla stoper en sonda alındı ve stoperin yanı sıra bir orta sahanın da ivedi olarak alınması gerektiğini defalarca anlattık.
Hı hı. Evet.
O kadar darlanıyorum ki, o kadar darlanıyorum ki. Trabzonsporlar adına üzülüyorum. Milyonlarca Trabzonsporlu adına üzülüyorum.
Evet.
96, 1996, 2005, 2011 ve 2020. Allah rızası için. Gümbür gümbür şampiyonluğa giden takımların sezon bitiminde bu kadar dağıtılmasına ne gerek var?
Ne hikmettir Trabzonlular ve Trabzonsporlar böyle bir durumda, amiyane bir tabir kullanacağım, ayağına sıkmış oluyor. Görüş de bildirmiş olsanız sizi dinleyen kişi burun kıvırıyor. Böyle bir hal aldı. Aslında biz geçmişi değil de bundan sonra neler yapılması gerekir? Bunun üzerine çok konuşmamız lazım. Sabahtan da yerelde televizyoncu arkadaşlarım ve gazeteci arkadaşlarımla da bir takım görüşmeler yaptım.
Hı hı.
Benzer şeyi onlara da söyledim. Benim en büyük korkum, bakın aslında bunu konuşmamız gerekiyor. Altını çizerek tekrar ifade etmek isterim. Ne yaptık? Takımı dağıttık.
Evet.
Yeniden bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Allah'tan ikinci yarı değil. Ligin henüz başı. Tüm olumsuzluklara rağmen toparlanabilirsiniz. Bak söylüyorum, tüm olumsuzluklara rağmen toparlanabilirsiniz ama sürece ihtiyaç var. En büyük korkum oyuncuların kendilerine olan özgüvenlerinin kaybedilmesi,
Hı hı.
şu kadar paraya satılmaz dediğimiz, şu paradan aşağıya olmaz dediğimiz yıldız adayı ve yıldız oyuncuların değerini aşağı düşürmemiz olur. Bırakacağız artık geçmişi.
Hı.
Tamam. Bıraktık artık. Yani yönetim mi suçlu, Newton mi suçlu ama şuna ısrarla karşı gelirim. Bu çocuklara sahip çıkmamız lazım. Çünkü dün elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar.
Evet.
Burada en masum futbolculardır. Eğer suçlu aranacaksa beni de katıyorum, hepimiziz. Dolayısıyla dün ellerinden gelenin en iyisini yaptılar. Siz de maçı izlediniz. İlk yarıda izlemiş olduğumuz Trabzonspor belki sezonun en iyi futbolunu oynadı. Ama bir teknik adamın, yani Newton'un yerinde de olmak istemezdim. Çünkü kulübeye bakıyorsunuz, hamle şansınız yok. Oysa sizin karşınızda bu yıl 18 tane transfer yapmış bir mevkiye çok alternatif oyunculara sahip olan bir takımla oynuyorsunuz.
Evet.
Bir de kusura bakmayın, Cüneyt Çakır faktörü de vardı hani. Yani ben geçen hafta size hakem konuşmayalım dedik, konuşmadık. Ama Türkiye'nin en iyi hakemi diye övündüğümüz, Avrupa'da gururumuz diye övündüğümüz Cüneyt Çakır iki tane pozisyonu kaçırdı ki, hadi bırakın kardeşim tamam, bir futbol sever olarak ben de görmedim diyelim. Ama şunu ekranlarda gösterin tekrarını, milletin şeyini aydınlatın. Yani içindeki kuşkuyu, içindeki o benim içimdeki kaygıyı diyeyim ben size, giderim. Bunu da yapmadınız. Diyeceğim odur ki Trabzonspor Da bundan sonra neler yapılması gerekir? Buna bakmamız lazım. Ben tamam yönetim yanlış yaptı, Newton yanlış yaptı. Bunlarla ilgili görüşlerimi zaten anlattım ben size.
Evet.
Orada da şeyim olmaz. Kısıtlı imkanlar dahilinde. Ya bir de şey de var. Yani kerameti kendimizden bulma gibi bir alışkanlığımız var. Yani iyi oldu mu başkası yaptı, kötü oldu mu yine başkası yaptı gibi oluyor. Ama Trabzonspor hakikaten kötü günleri bekliyor, öyle söyleyeyim. Kötü günleri bekliyor ama ısrarla anlatmaya çalıştığım, altını kalın çizerek ifade edeyim. Bu çocuklara sahip çıkalım. Takıma sahip çıkalım.
Hı hı.
Yönetimler, teknik adamlar gelip geçicidir. Ama her şeye rağmen istikbal vadeden, gelecek vadeden oyuncular var. Onların ruh hallerini, onların psikolojisini bozmayalım. İşler daha da kötü olabilir.
Evet. Şimdi Aksal abi ben şunu sormak istiyorum sana. Aslında Trabzonspor'un yaptığı transferler kötü transferler değil baktığımızda. Sadece şu anda ben hani oyunu izlediğim kadarıyla oyuncular yeni ama şu geçen süreçte kimsenin birbirine o alışma evresini düzgün geçirebildiğini görmedim açıkçası. Yani takım içerisinde bir uyumsuzluk söz konusuydu. Bu takım içindeki uyumsuzluğu sağlayabilecek kişi de zaten teknik heyettir. Şimdi biz biliyorsun ilk başta hani Eddie Newton'a şans verildi, evet bakalım dedik ama yani aslında Eddie Newton'un olmayacağı da çok belliydi. Şimdi bugün konuşulan bir konu, Abdullah Avcı konusu. Herhalde zannediyorum görüşülüyor. Trabzonspor kötü günler görecek, daha görebilir dedin ama bir olası bir teknik heyet değişiminde Trabzonspor toparlayabilir mi?
Ya bir ateşleme olur. Ancak teknik adam konusuna madem girdiniz, şunu sizle paylaşayım. Teknik adam Trabzonspor'a imza attıktan sonra konuşalım. Bugün Abdullah Avcı da Türkiye'nin en iyi teknik adamlarından bir tanesidir.
Evet.
Fakat şöyle bir şeyi de paylaşmak isterim sizinle. Mesela Ünal Hoca'yla bir doku tutmuştu.
Keşke ayrılmasaydı yollar. Ben dün onu düşündüm.
Bu örneği şu yüzden verdim size, şu yüzden verdim. İsterseniz dünyanın en iyi teknik adamını getirin. Camia destek vermeden, camia kenetlenmeden teknik adamın işi hakikaten çok zordur.
Tabii ki.
Ama ben yine başka bir şey anlatayım size. Trabzonspor hakikaten çok zor günler geçiriyor.
Hı hı.
Camiye buradan sesleniyorum.
Takımlarına sahip çıksınlar. Hep verdiğim bir örnek vardır. Trabzonspor kulübü Trabzon'un bacasız fabrikasıdır. Orada Trabzonspor olmasa hayat olmaz. O şehirde Trabzonspor olmasa milyonlarca insan belki de sadece bayramda, seyranda ve cenazede oraya gider.
Hı hı.
O kulüp, o takım milyonlarca Trabzonsporlu'nun yaşam kaynağıdır. Böyle bir durumda yöneticiyi eleştirebilirsiniz, futbolcuyu eleştirebilirsiniz.
Evet.
Her türlü eleştiri yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bu işten kalkmanın tek yolu birlik ve beraberliktir. Evet, hatalar yapıldı, yanlışlar yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Benim zaten tepki gösterdiğim, dağlandığım, bir başka ifadeyle kızdığım konu burası. Futbol acımasız bir oyundur. Boksuz derler ama futbol daha acımasızdır.
Hı hı.
Koskoca takım işte beklememek dediğim zaman şunu da araya sıkıştırayım. Geçen yıl şampiyonluğu oynayan bir takımın, bir kulüp taraftarının psikolojisi bunu kaldıramaz.
Evet.
180 derece bir dönüş yapıyorsunuz. Geçen yıl İstanbul takımlarına ve şampiyonluğu oynayan takımlara bildiği duayı okutturan bir Trabzonspor bir yıl sonra Trabzonsporların ruh halini düşünün.
Evet.
Bu değişim bu kadar sert olmamalıydı. İşte 1996, 2005, 2011 örneklerini o yüzden verdim size. 2000 yılında, 2020'de bu kadar bir rotasyonun içerisinde gerek var mıydı? Hayır, yoktu. Şimdi buraya geldiniz, bir teknik adam, başka bir teknik adam gelecek veya işte devre, ya bunlar kadro mühendisliğinde yanlışlık yapıldı. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bunu görüyorduk biz.
Hı hı.
Bunu herkes görüyordu. Ha, Allah razı olsun sizden de burada karınca kararınca anlatmaya çalışıyoruz. Farklı da konuştuğumuz zaman farklı anlaşılıyor.
Evet.
Tekrar söylüyorum, benim derdim bundan sonra neler yapılması gerekir? Ya düşünebiliyor musunuz? Bu ülkenin en büyük değerlerinden ve hala büyük yetenek olduğuna inandığım Abdülkadir Ömür bile, onun futbolu bile masaya yatırılıyor.
Evet. Bir tuhaf.
Kimse şunu söylemiyor sevgili Nergis. Bu çocuk sakatlıktan kalktı. Bu çocuk sakatlanmadan önceki belirtileri vardı. Benimle paylaştığını size söylüyorum. Kopsa bu ayağım oynayacağım diye. İşte futbolun acımasız tarafı bu.
Veya bazı futbol adamları bakıyorsunuz televizyonlarda izliyorsunuz. Kardeşim, Abdülkadir Ömür'ün en büyük özelliği pas oyununa dayalı oyunda başrol olmasıdır. Yanında kaliteli ayaklar olursa Abdüş'ün performansı inanılmaz yukarı çıkar. Ama benim kardeşim, benim halamın oğlu, benim dayımın oğlu, emmimin oğlu ömrü hayatında topa bir kere vurmamış çocuğu gömüyorlar. Yazıktır, günahtır. Bir Serkan geliyor. Dün hatalı işte top oyuna çarptı girdi. Bırakacaksın. Kim var? Yarın Uğurcan'ı kaybetmeyeceğimiz de malum. Çünkü bunlar insandır. Bunlar henüz bıyıkları yeni terlemiş genç çağlarındadır. Yarın diyelim başka bir oyuncuyu satarsınız tekrar yapılansa ama özetle Trabzonspor yeni bir yapılanmanın içerisine tekrar sokuldu. Gerek yoktu buraya. Gerek yoktu. 10 tane adam alacağınıza 3 tane oyuncuyu elinizde tutarsınız. 3 tane daha oyuncu almış olsa idiniz ki yönetimin tasarrufudur, saygı duyarım yaptılar. Günahıyla sevabı onlara aittir. Ama farklı olmuş olsaydı ben burada lider bir Trabzonspor'u keyifle size anlatacaktım. Ama anlatamıyorum. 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 Bugün memlekette kim diyor 25 bin tane hoca var? 80 milyona antrenörlük yapıyor. Bir de şunu söyleyeyim. Yeniden yapılanan bir Fenerbahçe 18 tane oyuncu aldı. Akşam oynadığı futbolu da gördünüz. Yani uzun soluklu bir yapılanmada sabra ihtiyaç vardır. Trabzonspor zirveye geldi. Benim bu hoşuma gitmedi. Sil baştan bir daha. Kaldıramaz Trabzonsporların psikolojisi bu. Sabah telefonumu açtım. Trabzonspor. Siz de yayına başlamadan evvel Trabzonspor, Aksal Bey ne olacak ne olacak? Ya kelin ilacı olsa başına sürecek. O yüzden şu an camianın önde gelen arkadaşlarla da oturup konuşuyoruz.
Hı hı.
Trabzonspor büyük bir camiadır. Ayağa kalkar. Ama herkesi samimiyete davet ediyorum. Herkesi samimiyete davet ediyorum. Trabzonspor'un etrafında kenetlenmeye davet ediyorum. Öyle insanlara hayal satmanın bir anlamı yok.
Evet.
Futbol 60 yaşından merdiven dayadı. 45 senedir bu sektörün içerisindeyiz. 3 aşağı 5 yukarı neyin ne olduğunu görüyoruz. Ama Trabzonspor bu duruma düşmemeliydi. İnşallah müdahale edilerek daha farklı sonuçlar alınabilir. Konuyu çok uzattım galiba. Sizin hoca tercihinizden girdim.
Estağfurullah.
Hoca tercihinizden girdim.
Estağfurullah. Hı hı.
Hocaya yorumlar uzmanlar tarafından yapılmalı.
Ama şimdi Aksal abi bizim de gördüğümüz kadarıyla şimdi az, tabii ki uzmanlar yapması ayrı bir şey ama şimdi biz de artık vakıfız. Abdullah Hoca'yı Başakşehir'de izledik, Beşiktaş'ta izledik.
Yok ben hayır. Ben sizin üzerinden konuşmadım. Sakın orayı yanlış anlamayın.
Yok yok. Yani genel anlamda sen şu andaki kadroyla bağdaştırabilir misin? Hani gözümüzle gördüğümüz kadarıyla onu sormak istedim.
Neden olmasın? Yani Abdullah Avcı olur, Mustafa Reşit Akçay olur, başka bir teknik direktör olur, bir hava değişikliği olur.
Hı hı.
Ancak Nergis orta saha bas bas bağırıyor.
Hı hı hı.
Orta saha sallandı. Mesela Erol Hoca'nın yapmış olduğu hamleye Edin Newton daha önce hamle yapabilirdi. Orada tercih ya olur. Bunlar futbolun içerisinde var ama takım genel olarak hava yakalayamadı. Yani transferleri geç yapıldı. Futbolcular iyi diyorsunuz. Hadi iyi olduğunu kabul edelim. Fakat Alanyaspor'u seyrediyor musun?
Tabii Alanyaspor apayrı.
Fatih Karagümrük'ü seyrediyor musun?
Evet, evet, evet.
Çıkıp çatır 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 oynuyorlar. Güçlü adamlar. Hazır geldiler.
Evet. Şimdi tabii dünkü oyuna baktığımız takdirde transfer de lazım. Transfer için de ocağı beklemek gerekiyor şimdi. Ocak ayını beklemek gerekiyor. Daha var Ocak ayını. 3 ay var önümüzde. Ama geçen sezona göre hani şimdi diyoruz ya Trabzonspor'u tutanlar da hani psikolojileri bozulmaması için ben de söylüyorum. Yani şu en azından 3 ay için ne yapılması lazım? Aksal Yavuz.
Milli maç arası yanılmıyorsam Kasım ayında.
Evet, Kasım ayında.
Bu gidişat Kasım ayına kadar gider. Bu hafta Kasımpaşa ile oynanacak. Ondan sonraki hafta Alanyaspor. Bana göre ligin en iyi futbolunu oynayan Alanyaspor.
Evet. Kasımpaşa da fena değil Aksal abi.
Aklım futbol diye tabir ettiniz. Tabii en azından bir tepki vermeniz gerekir. Ancak şeyi var. Şimdi bir mevkiye diyelim bir oyuncu alıyorsunuz. Dün hangisinden faydalandınız?
Evet.
Hani bir bardağı alırsınız da öbürüne boşaltırsınız. Tekrar geri koyduğunuz zaman doldurmaz ya. Bunun gibi bir durum.
Hı hı.
Biz yönetimin hataları, teknik adamın hataları, biz gazetecilerin hataları,
Hı hı.
Tabii <clears throat> bir de bundan sonraki planlamayı iyi yapmak lazım. Nasıl anlatacaksın bunu? Bak emin olun sabahtan beri telefonlarımın susmadı. Gelen maillere bakamadım. Çünkü Trabzonspor camiasının kabulleneceği bir durum değildir.
Hı hı.
Şöyle oldu mu anlatabilirsiniz. Yapılanmanın birinci yıldır, ikinci yılına gider veya üçüncü yılına anlatırsınız. Ama biz ne diyoruz? Hocanız size söylemiştir derslerde çocuklar. Bu dersi geçmiş derslerde, bu konuyu geçmiş derslerde işlemiştik diye.
Hı hı.
Şimdi biz bu anlattıklarımızın hepsini işledik. Ama bundan sonra neler olacak? Onu konuşmamız gerekir bizim. Sen şimdi
Şimdi Kasım'a kadar böyle devam edecek diyorsun.
tabii Kasım'a kadar devam eder. Çünkü kolay değil ayağa kalkmak.
Sonra?
Yani sonradan işte bu oyuncu topluluğu veya oyuncu grubunun tek bir bireymiş gibi hareket etmesini sağlamak çok zordur. Onun için diyorum ki oyunculara sahip çıkmak lazım. Ben Abdüş'ü kaybetmek istemem.
Hı.
Ben Serkan'ı kaybetmek istemem.
Tabii ki.
Ben Hüseyin'in performansının daha yukarı çekilmesini isterim.
Oyuncu.
Ha, ayrıca önemli olan böyle bir durumda futbol yorumu yapabilmektir diye. Ben bu içim kan ağlayarak bu yorumu yapıyorum. Çünkü geçen yılki Trabzonspor'la şimdiki Trabzonspor arasındaki farkı gidin yurt dışında ülke futbolunu izlemeyen adamlara anlatsanız küçük dilini yutarlar. Böyle bir şey olabilir mi? İnsan kendi kendine bu kadar zarar verebilir mi? Siz şu an Trabzon'u ve çevre illeri, ilçelerdeki Trabzonsporların ruh halini düşünebiliyor musunuz? Hele gurbettekiler biraz daha farklı konularla meşgul olabiliyorlar. Yapamadık, beceremedik. Bir şeyi de anlattığın zaman diyor ki sana karşındaki insan, ukalalık da var. Ben diyor bu işi biliyorum diyor.
Hı hı.
Futbolu da bildiğimiz her halimizden belli oluyor. Demem odur ki sanki o koronavirüsü Trabzon'da futbolu yok etti. Doğru yapılan işleri de sekteye uğrattı.
Evet. Yani hem koronavirüs hem işte kadronun dağılması. Nwakaeme mesela yapayalnızdı dün. Yani bir tek ben böyle hani istekli oynayan, bir şeyler yapmaya çalışan, işte bir şey oluyor, hakeme itiraz ediyor. Bir Nwakaeme'yi gördüm açıkçası. Ama o da çok yalnız yani.
Kaç haftadır, bak
Aksal abi, Nwakaeme bana göre çok yalnız oynuyor yani.
kaç haftadır oynamadı?
Nwakaeme değil mi? Evet.
Maç eksiği var. Tempo eksikliği var.
Maç eksiği var.
Kondisyon eksikliği var.
Evet.
İki, takımın lideri var mı? Yok.
Yok.
Takım tepki verebildi mi? Yok. Trabzonspor kırılgan bir yapıya büründü. Zaten o rahatsızlık vardı. Düşün, bir pozisyonda hakeme bile tepki gösteremiyorsun. Çünkü oyuncular olayın farkında.
Evet.
Yani diyor ki benim bir mevkide şurada şurada eksikliğim var. En tecrübeli adam kimdi diye sorsam bana biraz düşünmem gerekir.
Hı hı.
Özet. Yolunda giden bir makinayı sekteye uğrattık. Özet bu.
Evet. Bir cümlelik 6 haftayı özetlemiş oldu. Hı.
Şimdi özetledik ama ben sezon başında sizin Dersim Artı programınızda benzer şeyleri anlattım.
Hı.
Devamında bunları anlattık. Ama tekrar etmekte fayda var. Futbolculara sahip çıkmak lazım. Çünkü devre arasına kadar bu oyuncularla gideceksin. Seri yakalaması için çok özel bir çaba gerektirir. Artık bunu nasıl yapacaklar? Kestirmek zor. Ama imkansız değil tabii. İmkansız değil.
Tabii ki. Tabii ki.
Geç, çok geç kaldı.
Aynen öyle.
Çok. Çok geç kaldı. Çok geç kaldı. Futbolcular çok iyi diyorsun ama ligin başlamasına 3 hafta kala bu oyuncular alınması gerekirdi.
Evet.
Yani ben oyuncular üzerinde çok yorum yapmayı seven birisi değilim.
Hı hı.
Çünkü onların insan olduğunu bilirim. Makina değillerdir ama Trabzonspor biraz ucuza kaçtı. Ama bedeli ağır ödenilecek. Şimdi bir maç kaybettiğiniz zaman 2 milyonun üstünde para kazanıyorsunuz. Hadi prestiji bir tarafa.
Evet. Doğru.
Ayrıca Cüneyt Hoca'yı da tebrik ediyorum. Bunu da söyleyeyim burada. Güzel maç yönetti. Bak maç özetlerinde de koymamışlar o tartışmalı pozisyonları. Siz izlediniz mi bilmiyorum. Ben seyredemedim.
Evet.
İşte ikna edeceksiniz. Futbol severleri ikna edeceksiniz. Fenerbahçe'nin galibiyetine gölge düşürmek istemiyorum. İyi oynadılar. İkinci yarı biraz da çok tempolu ve coşkulu oynadılar.
Hı.
Bu arada Sosa da çok duygusaldı. Duygusal anları yaşadığını tahmin ediyorum. Yoksa Sosa'nın kötü maçı olmaz öyle.
Evet, evet.
Çünkü kolay değildir. Benzer psikolojiyi biz de yaşarız, siz de yaşarsınız.
Tabii ki.
Keyifli bir maç seyrettik.
Öyle söyleyeyim.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Peki. Peki. Şimdi önümüzdeki hafta da yine zor olacak Trabzonspor için. Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Şimdi fikstürü de çok zordu. Aksal abi, aslında birazcık ona da bakmak lazım. Hakikaten Trabzonspor sezona çok zor bir fikstürle başladı.
Tüm olumsuzlukları göz önünde bulundurmanız gerekir.
Evet.
Tüm olumsuzlukları. Peki o zaman kolay bir takım söyleyeyim bana. Var mı ligde kolay?
Artık kolay bir takım kalmadı Süper Lig'de. Şimdi eskiden tabii o eskide kaldı.
Herkes çıkıyor. Herkes çıkıyor. Çatır çatır oynuyor.
Evet.
Trabzonspor Malatyaspor'u yendi kendi sahasında. Bakın Malatyaspor'u izleyin. Büyük bir değişiklik var.
Tabii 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 tabii. Bu hafta bambaşka bir oyun oynadılar.
Benim yorumladığım Trabzonspor'un orta sahasında Kamil Ahmet oynuyor. Kamil Ahmet'in Trabzonspor'da oynamadığı tek yer kaledir. Kamil Ahmet kötü bir oyuncu söylediğim anlamına gelmez. Joker bir oyuncu.
Hı
Her tarafta oynuyor. Orta sahada orada kaldı.
hı.
Oysa dedi ki <clears throat> Trabzonspor'un orta sahasında öyle bir oyuncu lazım ki çiğ et yiyen bir oyuncu diye. Stoper ne zaman geldi? Forvet'te alınan iki oyuncu planlama hatası yapıldı abi.
Birkaç.
Kadro mühendisliği hatası yapıldı.
Hı hı. Peki sevgili Aksal abi, eklemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, takıma Trabzonsporlar sahip çıksınlar. Futbolcular psikolojik anlamda olumsuz etkilenmeden çünkü eğer etkilenirlerse daha kriz daha uzun sürer.
Hı hı hı.
Çünkü bu çocuklar bize lazım. Bu çocuklar o formayı her zaman giyeceklerdir. Bu sene sezon başı kaybedilmiş olabilir. Ama hep bu takımda olacaklar. Onlara sahip çıkılması gerekiyor. Alttan gelen çocuklar da olumsuz etkilenirler.
Tabii.
Başka söyleyeceğim bir şey yoktur.
Peki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Aksal Yavuz. Ağzına sağlık.
Sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.